Kalıyor. Peki bu hastaların oruç tutmasında bir sakınca var mı? İşin içine bir de koronavirüs girince tehlike haliyle artıyor mu sorusu da akıllara geliyor. CNN Türk muhabiri Dilay Cilaver ve kameraman Mehmet Bulut'un haberini izleyelim.
Diyabet hastaları Ramazan ayında oruç tutmalı mı yoksa tutmamalı mı? İşte bu soru her sene gündemde.
Diyabet yaşı genç ise, herhangi bir komplikasyon yoksa, daha önceki Ramazanlarda hiçbir sorun yaşamamışsa o zaman bu hasta düşük risk grubuna giriyor demektir. Oruç tutmalarında bir sakınca yok.
Diyabet hastasının durumu ağır değilse doktor kontrolünde oruç tutmaları problem olmuyor. Ancak hastanın diyabetin yanı sıra başka hastalıkları da varsa durum değişebilir.
Çoklu insülin tedavisine muhtaç tip 1 diyabet hastası ya da gebelik diyabeti var. Ya da daha eşlik eden diğer hastalıklar var. Böbrek yetmezliği, kalp yetmezliği, karaciğer hastalığı. Bu hastalar tabii çok yüksek risk grubuna giriyor. Bunu hastaya izah etmek lazım.
İşin içine bir de koronavirüs girince diyabet hastaları daha da riskli durumda olabiliyor. Yaşı genç ve herhangi bir komplikasyonu olmayan diyabet hastalarının oruç tutmasında bir problem yoktu. Peki bu hasta virüse yakalanırsa yine aynı durum geçerli mi?
Korona burada hastada daha önce hiçbir sorun olmasa bile aynı sorunu olan ciddi ağır hastalık yükü bulunan hasta gibi bu riskleri getiriyor diyabet hastasına.
Bolu Belediyesi.